ML programlarında atölye işlemleri, temel üretim işlemlerinden biridir. Atölye işlemlerini genellikle üreticiler kullanmaktadır. Bu videoda, atölye içerisinden nakit girişi işlemini anlatacağım. Atölye stoklarımızdan nakit girişi işlemi yapmak için, önce ana menüde atölye çalışması menüsü altında atölye işlemleri bölümüne giriyoruz. Daha önceden tanımladığımız bölüm kartlarından bölüm adını yazarak ya da dürbün butonuna tıklayarak, bölüm kartımızı seçiyoruz. Tarih ve fiş numaramızı kontrol ettikten sonra tamam butonuna tıklıyoruz. Aşağıda açılan butonlardan, önce nakit sonra nakit girişi butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede, stok kodu üzerine tıklayıp ya da aşağıdaki liste butonuna tıklayıp, nakit girişi yapacağımız stoğu seçiyoruz. Miktar bölümüne, giriş yapacağımız miktarı yazıyoruz. Açıklamamız var ise yazıyoruz. İşlemi F2 kayıt butonuna tıklayarak ya da klavyeden F2 tuşuna basarak, karşımıza gelen uyarı mesajına da evet seçerek işlemi kayıt ediyoruz. Giriş işleminden sonra, nakit stok miktarımız artıyor. Yaptığımız nakit girişi programımızda kar olarak gözüküyor.